Şimdi 2 litrelik bu normalde ilaçlama pompası bu şekilde oluyor. Ama tabii ne yapıyor? Kolu yoruyor. Onun yerine A101'den aldığımız kompresör. Bu da matkap bataryası. Buraya giriş yaptık. Araba tekeri şişirken de otomatik şişiriyor. 10-12 volta gerek yok. Buraya da bir çıkış aldık buradan. Sibop, lastik sibobuyla. Verdin mi havayı zaten otomatik dolduruyor. Sadece buradan basmak kalıyor. Basmak kalıyor. Böyle geç de üstüne gelme.